Masalların Sesi. Şimdi sizlere gerçek dostluk masalını okuyacağım. Günlerden bir gün Alper ile İlyas adlı iki arkadaş çölde yolculuğa çıkmışlar. Yolculuğun bir noktasında aralarında bir tartışma başlamış. Alper, İlyas'ı incitecek şekilde konuşup İlyas'ın kalbini kırmış. İlyas bu duruma çok üzülmüş ama Alper'e hiçbir şey söylemeden kuma şöyle yazmış. Bugün en iyi arkadaşım beni çok incitti. Sonra çölde yürümeye devam etmişler. Çölde hava çok sıcakmış. İkisi de çok susamışlar. Çok geçmeden biraz ileride bir vaha görmüşler ve koşa koşa vahaya varıp su içmek istemişler. İlyas su içmeye yeltenirken ayağı kaymış ve bataklığa saplanmış. Tam boğulmak üzereyken Alper İlyas'ın imdadına yetişip onu bataklıktan kurtarmış. İlyas bu defa sert bir kayaya şöyle yazmış. Bugün en iyi arkadaşım hayatımı kurtardı. Alper bu duruma çok şaşırmış. İlyas'a sormuş. Seni incittikten sonra kuma yazdın. Şimdi de bir taşın üzerine yazıyorsun. Peki neden? İlyas cevap vermiş. Biri bizi incittiğinde hafif bir rüzgarın silebileceği kuma yazmalıyız. Ancak birisi bizim için önemli bir iyiliği yaptığında onu hiçbir rüzgarın silemeyeceği bir taşa kazımalıyız. Asla unutmamalıyız. Hayatınızda sahip olduğunuz şeylere değer vermeyin. Ama hayatınızda sahip olduğunuz kişiye değer verin. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Daha fazla masal için bizi beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Merhaba arkadaşlar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Koca Çınar ile Saz masalını okuyacağım. Kocaman bir çınar ağacıyla incecik gülden narin bir saz birbirlerine komşuymuş. Çınar saza tepeden bakarak şöyle demiş. Bir kendime bir sana bakıyorum da acıyorum sana. Ne kadar ince, ne kadar narin canlarsınız böyle. En küçük rüzgarda hemen beliniz bükülür. En küçük su dalgası anında ürpertir. Zavallılar. Saz içini çekerek haklısın demiş. Çınar ağacı iyice küçümsemiş onu. Bir de bana bak. Ne kadar haşmetliyim, güçlü, kuvvetliyim. Gövdem senin gövdenin neredeyse 1000 katı. Dallarımın sıklığından güneş kollarını toprağa ulaştıramıyor. Kuşların çokluğundan dallarım neredeyse görünmeyecek. Rüzgar vız gelir bana.
Dilersen sen de gel benim gölgeme sığın, birlikte yaşayalım. Saz Çınar'ın sözlerini gülerek karşılamış. Ben inceyim ama rüzgardan büküldüğümde kırılmam. Çünkü gövdem esnektir benim ama sen... Der demez bir rüzgar, bir fırtına ortalığı birbirine katmış. Rüzgar zavallı ulu çınarı kökünden söküp almış. Hiçbir zaman kibirli olmamalıyız. Evet, bir masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Merhaba arkadaşlar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Çilekli Ağaç masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çok güzel çilekli bir orman varmış. Bütün çocuklar bu sokağa gelir, istedikleri kadar çilek yerlermiş. Günlerden bir gün Ayşe isimli bir çocuk annesiyle yolda geziyormuş. Yolda gezerken bir sürü çocuk ile karşılaşmış. Çocuklar birbirleriyle sevinç içinde gülerek oyunlar oynuyorlarmış. Ayşe ise bu durumu görünce çok şaşırmış. Çünkü onun yaşadığı mahallede kimse birbirleri ile oyunlar oynamazmış. Ayşe dikkatini bir türlü çocuklardan ayıramamış. Çocuklar hem birbirleriyle oyun oynuyor, aynı zamanda da bir şeyler yiyorlarmış. Ayşe annesinden izin alıp çocukların yanına gitmiş. Çocuklara nasılsınız demiş. Çocuklar ise hiç oralı olamamışlar. O kadar güzel oyun oynuyorlarmış ki Ayşe'nin sesini bile duymamışlar. Ayşe çocukların eline baktığı zaman çilekli şeker yediklerini görmüş. Şeker o kadar güzelmiş ki Ayşe ne kadar da güzel şeker yiyorlar diye düşünmüş. Şekerden etrafına buram buram çilek kokusu yayılırken Ayşe çocuklara ellerindeki şekerlerin nereden geldiğini sormuş. Çocuklar az ötedeki ormandan geldiğini söylemişler. Ayşe bu durumu çok merak etmiş. Nasıl olur da bir ormanda şeker yetişir diye düşünmüş. Merak ettiği ormana kendi kendine gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve karşısına kocaman bir akarsu çıkmış. Ormanda akarsuyun ne işi var diye düşünürken akarsudan çok güzel bir koku geldiğini görmüş. Kokunun peşine gitmiş ve akarsuyun hemen yanında bir ağaç varmış. Ağaçtan bir ses yükselmiş. Gelen ses de sen de şeker yemek ister misin demiş. Ayşe çok heyecanlanmış ve hemen evet diye yanıt vermiş. Ayşe ağaca nasıl çilekli şeker verdiğini sormak istemiş. Ağaç yıllarca birçok çocuğa çilekli şeker verdiğini ve bundan çok mutlu olduğunu söylemiş. Ayşe daha önceden hiç şeker veren bir ağaç görmediğini ifade etmiş. Bunu duyan çilekli ağaç çok duygusallaşmış. Ayşe bir anda endişe etmeye başlamış. Ne oldu ağaç kardeş, seni üzdüm galiba demiş. Bunu duyan ağaç, hayır üzmedin fakat sen bana anılarımı hatırlattın demiş. Ayşe meraklı bir şekilde nasıl bir anısının olduğunu sormuş. Çilekli ağaç yıllar önce ormanlardan gelen adamların kendisini kesmeye çalıştığını söylemiş. Ayşe bu durum karşısında çok şaşırmış. Neden seni kesmeye çalışıyorlar anlamış değilim demiş. Çilekli ağaç ağlamış.
Ve kendisinin şekerleri nedeniyle birçok çocuğun dişinin çürüdüğünü söylemiş. Bunu duyan Ayşe çok üzülmüş. Ama bu senin suçun değil demiş. Çilekli ağaç bundan sonra bana söz verin demiş. Ayşe neyin sözü ağaç kardeş diye yanıt vermiş. Çilekli ağaç artık benim şekerlerimi yiyen bütün çocuklar dişlerini fırçalamalıdır demiş. Ayşe bunu kendisine bir görev bilmiş. Ağacın hemen yanına dişlerinizi fırçalayın çocuklar diye bir yazı yazmış. O günden sonra bütün çocuklar hem çilekli şeker yemişler hem de dişlerini fırçalamışlar. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.